Selam dostlar. Günlerden kutu açılışı. Elimizde küçük bir kutu var. Kutudan da anlaşılacağı üzere günlerden kutu açılışı ve kutu açılışımızın konusu Vormex Coss bir Reddot iki M O A elli beş doksan sekiz modeli. Bununla ilgili e, kısa short videosu yapmıştım. O videoda yorum aldım. Abi on iki kalibreye dayanıyor mu? Abi on iki kalibrede kullanabilir miyiz diye. Arkadaşlar e, şimdi bir kutu açılış videosu yapacağım. Devamında da on iki kalibre tüfeğimle testler yapacağım. Birlikte göreceğiz. Evet dostlar, Bismillah diyelim ve Vormex Coss bir iki M O A Red Dot'un kutu açılışına. Evet dostlar, Red Dot'umuz böyle şık, güzel bir plastik kutuda geliyor. Ee, şöyle de yakından göstereyim. Vormex Coss bir iki M O A Reddot. Şöyle Bismillah dedim, kutuyu açtım. Bu Red Dot'umuzun e, yükseklik ayarı için ekstra bir aparat ya da farklı bir ürüne takmak için. Bunu kaldırdım. Şurada iki adet alyan var. Red Dot'u kenara koydum. Kutunun içinde ne var ona bakacağım. Evet. Şöyle bir temizleme bezimiz var. Ve temizleme bezi uçtu. Şöyle de pilimiz var arkadaşlar. Şöyle pili de göstereyim. C R yirmi otuz iki saat pili. Her yerde bulabileceğiniz bir pil. Ve bu şekilde bir ürünümüz. Şu bezi bu alayım şuradan da uçmasın. Ve arkadaşlar dediğim gibi ürün bu şekilde bir şey. Şimdi şu pili bir çıkartayım şuradan. Daha önce shorts videosunda açmıştım ben onu. Oradan kopmuştu o pil yuvası. Şimdi gelelim Red Dot'umuza. Şunu bir kaldırdım. Çok rüzgarlı bir hava. Silikon bir mercek muhafazamız var. Şöyle. Bunu da koydum. Pil burada. Ve arkadaşlar Red Dot'umuz bu. Şöyle yakından göstereyim size. Böyle bir ürün. Evet, Vormex iki M O A Coss bir Reddot. Şöyle bir ürün. Eksi ve artı article tuşu. Yukarıda aşağı yukarı ayarlama somunu, sağa sola ayarlama somunu var. Ve arkadaşlar şu Şeyleri çıkartıyorsunuz, kapakları. Artı e, bakacağım. Bir saniye. Evet, şurada küçük contalar var kenarlarında, lastik. Sanırım suya dayanıyor belirli bir süre. Ve artı şunların üzerinde, uçlarında çentikler var arkadaşlar. Şuralarda şöyle göstereyim yakından. Bakın şurada görebiliyorsunuz. Bu çentikler şu şekilde Red Dot'un böyle buraya oturup şu şekilde ayar da yapabiliyorsunuz. Şu böyle bir ürünümüz. Bunu yerine takayım kaybolmadan. yirmi iki milim Picatinny ray yüksek bant gördüğünüz gibi. Az önceki aparatta da alçak bant yapabilirsiniz. Ve artı bu sağda pil yuvamız var. Şuradan pili aldım. Taktım. Her yerde bulabileceğiniz bir pil. Ve arkadaşlar çalıştırıyorum. Şunu artı tuşuna basacağız. Buyurun. Şöyle Red Dot'umuz çalışıyor. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu. Gölgede daha iyi belli oluyor. Vormex Coss bir iki M O A Reddot. Gördüğünüz gibi naif, güzel, küçük bir ürün. Darbelere karşı da dayanıklı. Bu ürünün bize ulaşmasını sağlayan İzmir'den Bey Av'a ve Türkiye distribütörü Özler Av'a teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlar on iki kalibre tüfekle deneyeceğim. Ondan sonra gönül rahatlığıyla hep beraber alacağız inşallah diyorum. Tekraren Özler Av ve Bey Av'ın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Videonun altına. Oradan ürünle ilgili iletişime geçebilirsiniz. Tam bir fiyat performans ürünü. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Vormex iki M O A Coss bir Reddot. Özler Av fiyat performans ürünü. Bakacağız, göreceğiz. Farklı versiyonları da var. Bizim elimizde olan bu. Coss bir iki M O A olanı. Evet dostlar, söyleyeceklerim bu kadar. Bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlara içerik önerileri bırakmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.